Herkese merhaba arkadaşlar.
O ne oğlum?
Bunu ne yapıyorum biliyor musun?
Çok saçma oldu.
Ama kaliteli oldu. Bu ne oğlum dedim ya, güzel.
Bunu şeye koyuyor.
Bu giriş güzel.
Bu
Şimdi Karasu'ya gideceğiz. Burada şoförümüz Berat Bey.
Şoför mü?
Şoför.
Ayıp oğlum, ayıp.
şoför.
Şoför.
Şoför abimiz.
Burada co-pilotumuz Yusuf Başoğlu.
Komplo değil mi?
Burada ev sahibimiz.
Arkadaşın komplo değil.
Burada da kölemiz.
Kalifiye köle.
Şimdi yola çıkıyoruz.
Videomuz burada bitecek.
Arkadaşlar. Yolculuğumuz bu kadar.
Hater'ımla yüzleştim. Gel hemen çekelim. Sor sorunu.
Beni neden sevmiyorsun?
Çünkü bir, YouTube'la uğraşıyorsun. İki, soyadın Kara, Mehmet Ali ile aynı. Üç, İhsaniyelisin. Dört, bıyıklarımızdan birleşmiyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oo. Oo. Sandıkları açık yere bak.
Döndürüyorduk ya.
Yerden yap, yerden. Seri tık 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 tık. İyi biri çalıştırıyor beni.
Uy.
Biraz yetersiz.
Kardeşim tut kamerayı. Dur oğlum, kapattım.
Yanlışlıkla gidiyordu ama.
Yusuf hadi ikinci el araba var.
Beray abi düşüncelerini söyle gel.
Hadi baba Meriç.
Beray'a bak, düşünceleri mi?
Beray abi adliyeye imza atmayı
Önce şunu yapayım.
Meriç.
unutmuş.
Lan Meriç.
Biz ta yolun yarısından geri döndük. Şu an İzmit'teyiz. Düşüncelerimizi söyleyeceğiz.
Yere vursana.
Söyle kardeşim düşüncelerini.
Dur kardeşim, şu an çok heyecan, güzel bir şey bakayım. Görüyor musun?
Baksana. İki aynı anda gel.
Bir.
Çocuklar.
2, 3. Çok güzel.
Selamünaleyküm.
Biz buradayız.
Gel. Yanıma gel. Saat kaçtan beri buradayız?
Böyle olmaz. Yaklaşık yarım saat 45 dakika oldu.
Evet.
Oldu değil mi?
Oldu oldu.
Buradan öncelikle beni tanıyan herkese selamlarımı iletiyorum. Anne, baba.
Kolamaya arabaya geçelim.
Tansiyonum düştü. Oğlum burada yaparız işte. Yusuf geç karşıya.
Çift kale kanka.
Geç uzun top. Tamam ya.
Oğlum bu burada.
Top şey olur nerede?
Şu an sıkılık.
Vakayeme. Moruk hadi gidelim artık.
Geliyor gönlümü.
Top oynuyoruz kanka, sen düşün. Topu alın lan.
Hoş geldin.
Alsana.
Hoş bulduk, hadi bin.
Rage on that beat, going crazy.
Nereye abi, senin yüzünden bir saat bekledik, farkında mısın?
Ne yapalım abisi? Avukatın böyle işleri çıkabiliyor arada.
Sessizlik!
Meşgul adam.
Sessizlik!
Oha! Mübarek sakalı. Nasıl vurdun Amerika'yı? Sana baba bize kıyak yapsana. Sakarya'yı bombalasana.
Bağırma bağırma. Korktun mu aslanım?
Herkese yeter seni sevgin ömre bedel. Alemde kral biziz bak işte.
Sakarya değil mi? Bok gibi kokuyor işte amına koyayım.
Körfezim. Arkadaşlar düşman topraklarındayız.
Her zaman dünyanın en kötü bak, dünyanın en kötü stadı. Çadır gibi amına koyayım.
Meydan her zamanki yerinde, yürekte, kalplerde, bu alemde kral biziz bak işte.
Yok ama
Altı var bu oğlum burada.
Tatarköy stadı da büyüktür Sakarya stadı.
Artı bir.
Ha, tam önünde dur.
Arkadaşlar stadın etrafı bok kokuyor.
Şu nasıl?
Loy loy loy. Bu ne amına?
Gayet kaliteli abi. Setten güzel. Bir de sana bir şey, Sakarya'yı o kadar sallarlar. Sakarya her maç 20 bin kişi oynuyor. Kocaeli Spor 10 bin kişi oynuyor.
Ne kralı fark etmez İzmit'in çocuğu. Herkese yeter senin sevgin ömrü.
Adapazarı!
Ya öyle de deme be.
Aç dörtlüğü çek.
Ya hayır hayır hayır.
Küçük bir mola.
Ya bu bir şey söyle, sen bu videoyu bir yere mi atacaksın?
Evet.
Ya ben kalıbına sok.
YouTube'a. YouTube'da izleyecekler seni.
YouTube'dan izleyecekler kardeşim.
Ben unuttum, ben unuttum.
Hi YouTube.
Buradan 94 bin takipçiye selam yolluyorum.
94 kişi.
O 94 binde olacak kardeşim.
Bakayım kaç tane takipçin var söyleyeyim mi?
94 bin.
Bakayım.
Abone mi?
Senin dışında 5 tane.
Ben...
Senin de fake hesabın olsa 6.
Bir şey diyeyim mi? Bu çocuklar kaç gün kalacak burada?
Yusuf şimdi altında bir top var.
2 hafta.
2 hafta, 2 hafta anca.
Bu topla birlikte bunu gömmeye çalışacak.
Dur o topu da gösterelim.
O topu da göster.
Gösteremem ama çok güzel.
Gösterme, bozulur.
Gösterirse gider.
Yok orada bir top aslında, yalan söylüyor.
Yalan.
Var var var. En sonunda inandırırız.
Amına koyayım, burayı nasıl yapacak öyle kumdan?
Hadi.
Yapamaz. Önce burayı böyle getirecek, ondan sonra yapacak.
İmkansız.
Sahilde kum kalmayacak ama biraz olsun.
Oğlum direkt kepçe çağırın döksün ama.
Allah.
<laughs> Jüriler.
Olsana bana.
Ya moruk uğraşma hadi gel ya.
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 Gel gel uğraşma kanka.
Ben yapacağım bunu.
Zaten var yarım saat vaktimiz.
Uf, şimdi bak işte.
Kral.
Harbi çok güzel kral dairesi yaptı.
Hadi Yusuf.
Hadi doldurun beni, hadi
Mafyasın.
Hadi Yusuf.
gömün beni.
Gömelim mi lan?
Gömün kanka.
Pardon. Kısa olduğunu unuttum kardeşim. Bekle bakayım.
Yapma. Kalkarım bak.
Yapma oğlum, yapma.
Ya. Alın şu.
Ayıp.
Oğlum niye ayrı bende var ya.
Dirildim.
Kardeşim.
<laughs> Yapma yapma.
<laughs> Düşüncelerini alalım.
Yapma, acıyor, yapma.
Ellerin açık abisi.
Kardeşim beni gömün buraya.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Hadi dua et, ayağım takıldı.
Kırdı bir yarrayı.
Oh! Nasıl?
Tamam uyuyacağım rahat.
Kalkamıyor mu lan?
Hayır sana kaldırmıyorum bak.
Geç kaldır.
Kalk.
Oğlum harbi zorluktan kalk.
Evet be, sert var amına koyayım. Hadi tuvalete.
Sen.
Bu ne lan? Çalışıyor mu? Lan Ahmet gel lan gel. Bir şey buldum la.
Alo.
Çalışıyor mu la bu? Bu ne ki la? Neye yarıyor ki?
Ama ne?
Yeah, I confess, Father, I confess. 'Cause I've been living wrong.